Değerli Selim Bey'imizin ateşiyle, kıvılcımıyla diyelim bir yola düştük. Melikşah'la Nizamülmülk'ün kıssadan hisse çıkaracağımız bir menkıbesi, savaşa gidecekler. Yani Çaka Bey'in kızı Ayşe, Kılıç Arslan'ın da zevcesidir. Taşa ruhunu işleyen usta, sultanın ihtişamını kaybetme endişesiyle taşa sırrını söylerler. Ve esasında hayat ağacının başlangıcı Kerimüddin Erdişah'la başlamıştır. Nereden? Yine Sayın Genel Müdürüm öğretti. Ahlat taraflarından efendim. Bu dünyayı terk edip göçtük. Gönül derdi edip matemler biçtik. Şimdiden sonra da görev sizdedir. Biz sıramızı savdık ve geçtik. O ellere doğru çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur. Sen kuruyacak olsan gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme.
İnşallah böyle bir fırsatta bir boşluk oluştu. Tamamını böyle daha genişçe dinlemek istiyorum sizden.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ama ağzınıza sağlık.
Ama
Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde Işıl Fırat hocamızın Konya Olgunlaşma Enstitüsü ile işbirliği içerisinde yapmış olduğu Bir Zamanlar Selçuklu sergisindeyiz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Proje çok güzel, gerçekten harika. Bütün Anadolu'yu ve Türkiye'yi geziyor.